Galip gelen taraf Zaragoza takımından Doğukan, Semih ve Tugay ile beraberiz. Önce Semih'le başlayalım. Güzel maç oldu. Ee, sahadan sekiz üç galip ayrıldınız. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Bravo kapı. Güzel maçtı.
Bir de gol kaçırma.
Bugün üç tane gol attığım için çok mutluyum.
Kurtarışlarımı söylesene.
Neyi mi? Özellikle kaleciyi çok tebrik ediyorum, kendi kalecimizi. Çok güzel kurtarışları vardı.
Uzaktan şutlarda zaman zaman etkili olmaya çalıştın ama bir türlü çerçeveyi tutturamadım peki. Niye öyle oldu?
O Serkan'dı ya.
Beni karıştırdınız o.
<laughs> O Serkan'dı.
Ben üç tane golümü attım. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler ve Doğukan'dayız.
Gel gel Serkan, sen Serkan.
Sen ne söylemek istersin Doğukan maç hakkında?
Bugün takımımız çok iyiydi. Kaptanımız bana maçta yer vermedi ama olsun. Bazı hatalarımız oldu ama telafi ettik. Bugün güzel bir galibiyet aldık.
Teşekkürler, başarılar ve Tugay'dayız.
Bugün takım çok güzeldi. Herkesin ayağına sağlık. Çok güzel goller attık. beş haftadır galip gelemiyoruz. Şeytanın bacağını kırdık ve galip geldik. Takımımız harbiden çok iyiydi bugün. Kalecimize çok teşekkür ediyorum. Kalecimiz çok güzel kurtarışlar yaptı.
İsmail, evet.
Takımım çok güzeldi. Herkese ayağına sağlık. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler ve son olarak kurtarışlarıyla maç adam Goran İsmail'deyiz.
Ee, takımımız iyi bir oyun sergiledi. Bunun sonucunda da kazandık. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Teşekkürler, başarılar.